Bir çeltik tarlasındayız. Hasat yapılıyor şu an. Bunlar hakkında neler söyleyeceksiniz bize?
Evet, tekrar ben size hoş geldiniz diyorum. Şu anda bölgemizdeki çeltik ekim alanı yapılan sahalardayız. Bu sahamız Kazım Özsoy ve Mazhar Üsmen Özsoy'un üretim sahası. Bildiğiniz gibi çeltik sulu tarımla yapılan bir üründür. Bunun ekim izni bizim komisyon başkanlığımızda verilen bir ruhsatla tabi olan ekimdir. Komisyon başkanı kaymakam başkanlığında ilçe tarım müdürü, sağlık grubu başkanı, ziraat odası başkanı ve bir çeltik ekicisinden oluşturan bir ekiptir. Burada Karaydemir sulama sahasından su alınır. Onun suyun taahhütü alındıktan sonra bize vatandaş müracaat eder. Su taahhütü geldikten sonra ekeceği alanın ruhsat belgesini biz veririz. Dolayısıyla ürün topladıktan sonra da o çeltik ekim ruhsatını alır. Ürünü de pazarlamakta ve her türlü bakanlığımızın verdiği destekleri kullanmakta daha kolay bir ortam sağlamış olur. Dediğim gibi çeltik şu an arkadaşımız Asat'a geldi. Sizler de onları şu an görüntüleyeceksiniz. Ben buna bölgemizde tahminen her yıl suyun durumuna göre 30 ile 35 bin dekar arasında bir çeltik ekim sahası bulunmaktadır. Şimdiden sonraki sözü genç kardeşimiz Mazhar'a bırakacağım. Bizim iyi bir çiftçilerimizden, yeniliğe açık olan bir çiftçilerimizden. Bu meyanda da ben arkadaşımıza ürününün bol ve bereketli olmasını diler. Hayırlı hasatlar dilerim.
İsmim Mazhar Özsoy. Çeltik hasadı yapıyoruz şu an. 1 Mayıs tarihiyle ektiğimiz çeltiği bugün itibariyle biçmeye başladık.
Çeltik ekimi zor bir iş. Suyun içinde sürekli. Bunun ekimini, dikimini nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Evet, işte 29 Nisan'la 28 Nisan tarihlerinde tavalara su vermeye başladık. Sularını doldurduk. Ayın 1'i itibariyle ekimine başladık. Suları tavalara doldurduktan sonra işte ondan sonra gübrelemesi vardı 15-20 gün sonra.
Gübreleme nasıl yapıyorsunuz? Zor olmuyor mu? Nasıl bir gübreleme sisteminiz var?
Normal traktörün arkasına taktığımız bir gübre serpme makinesiyle traktöre demir tekerlekler takıyoruz ve suyun içinde rahat gitsin diye. Onlarla gübreleme yapıyoruz. Ekimin de aynı şekilde pırpırla yapıyoruz bunun. Ondan sonra ilaçlaması var. İki sefer ot ilacı atıyoruz. Ot ilacını attıktan sonra sularını kesiyoruz. İşte suyu duruluyor iyicene. Ondan sonra otlar ölmeye başlıyor. Tekrar su verdiğimiz zaman otlar boğuluyor. Suyun altında kalıyor ve bu şekilde işte bugüne kadar geldik. Bugün de çeltik hasadını yapmaya başladık. İşte
Peki tohumu direkt suyun içine mi atıyorsunuz? O şekilde mi çimleniyor? Yoksa daha önceden bir çimlendirme işleminden sonra mı dikim yapıyorsunuz?
Yok, direkt tohumu geçen sene biçtiğimiz çeltiklerden elettirip bir de bir gece önceden suyun içinde dolduruyoruz. İçine motor arabasının içine su dolduruyoruz. İçine atıyoruz çuvalları. Onlar bir akşam çimleniyor. Ondan sonra pırpırın içine süzdürüp, süzdükten sonra pırpırın içine koyup serpiyoruz tarlaya.
Yani çimlendirmeyi hızlandırmak için bir gece önceden suyun içinde bekletiyorsunuz.
Evet, bir gece önceden.
Tohumun şişmesini sağlıyorsunuz. O şekilde tarlaya uyguluyorsunuz.
Evet, uyguluyoruz.
Peki çimlenme işlemi ne kadar sürüyor? Yani tarlaya attıktan sonraki çıkış işlemleri ne kadar sürüyor? Kaç gün sürüyor ortalama?
Bir hafta içerisinde yemyeşil oluyor tarlamız.
Bir hafta içerisinde tamamen görünmüş oluyor. Suyun yüzüne çıkmış oluyor.
Gözükmüş oluyor.
Peki sonra gübrelemesi ve ilaçlaması ne kadar süre sonra yapıyorsunuz?
Şimdi 15 gün sonra bir ilaçlama yapıyoruz. Ondan sonra tekrar gübrelemeye sokuyoruz. İşte suyunu boşaltıp verdikten sonra tekrar gübreleme işlemi yapıyoruz.
Yani suyunu değiştiriyorsunuz bir de bunu aynı zamanda.
Tabii değiştiriyoruz.
Suyunu çekip
Sürekli suyu değişiyor. İşte 24 saat çalıştırıyoruz mesela biz. 24 saat sonra bir 24 saat duruyor. İçindeki su boşalıyor. Tekrardan su dolduruyoruz tavalara. O şekilde işlem yapıyoruz.
ortalama ekimden hasata kadar kaç kere su değişimi oluyor? Ortalama bir şey söyleyecek olursak.
Yani çelti 120 gün su veriliyor, evet.
120 gün su veriliyor.
120 gün.
Evet.
120 gün su değişimi mi oluyor? Su içinden bekletiliyor.
Bekletiliyor.
Bekletiliyor sürekli. Yani su bitmeden su veriyorsun arkasından tekrardan.
Sürekli su içinde
Azaldıkça su.
yani azaldıkça tabii suyunu çektikçe, buharlaştıkça su takviyesi yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu şekilde devam ediyor işlemler. Peki hasat işlemine başlamadan önce daha doğrusu hasata gelmiş bir çeltiği nasıl anlıyorsunuz?
Aynen.
Ne zamanlara yapmamız gerekiyor? Nasıl anlayabiliriz bunu?
Çeltiğin 135 günü var diyorlar. 135 günden sonra çeltik hasatına geliyor. Zaten üstü iyicene sararmış olmaya başlıyor. Başaklar kurumaya başlıyor. Kuruduktan sonra hasada gelmiş oluyor.
Kazım Özsoy, Hayrabolu Köyü çiftçilerinden kara çiftçiliği yapıyorduk bugüne kadar. 3-5 sene evvel, 3 sene evvelsine kadar. 3 yıldan beridir sulu tarıma geçmeye başladık. Bu çeltik işi hoşumuza gitti. Uğraşısı bol, meşgalesi bol bir ziraat, sulu ziraat. Bu 1 Mayıs itibariyle bu bölgede başlar veyahut da en geç 5 Mayıs itibariyle başlar. 30 Mayıs'a kadar bunun ekimi devam eder. Daha sonra ekim olursa bu hasadı geç kalıyor. Trakya'nın da Hayrabolu'nda hava şartları Ekim ayından sonra güç şartlar beklemektedir. Kış erken gelir. Kış erken geldiği için de buralarda hasat biraz daha zor olur. Onun için Bunu erken ekmekte fayda var. Ama daha çok erken ekilirse bu sefer de çıkışta zorluklar çekiliyor. Çıkıştaki zorluklar nedir? Erken kırağa düşüyor. Kırağa düştüğü zaman bu çeltik çok nazlı bir bitki. Ondan zarar görüyor. Onun için en uygun zamanı 5 Mayıs'tan sonraki zamanıdır bunu. Gördüğümüz kadarıyla. Ve az önce yeğenimin de söylediği gibi devamlı içerisinden uğraşmayla bugünlere geldik. Yalnız bir tek şikayetimiz var. Her şey çok güzel oluyor. Ama sigorta işlemleri Türkiye'de maalesef yürümüyor. Tarsim sigorta şirketleri rüzgardan rapor aldığımız halde bu raporların neticesini vermediler. Fazla gübreden dolayı yatmadı diye rapor bize verdiler. Bunlardan şikayetimiz var. Bugünden sonra da biz bu Tarsim sigortalarına itibar etmiyoruz. Ve hiçbir ürünümüzde sigorta yaptırmaya niyetimiz de yok bundan sonra. Ve bunu Hayrabolu'daki ve Trakya'daki tüm çiftçilere sorun. Aynı şekilde aynı cevabı vereceklerdir. Onun için bu Hayrabolu'da ve Trakya'da bu çeltik ekim sahası Karaydemir Barajı var olduğu süre içerisinde burada devam edecektir. Etmeye de devam etmelidir. İyi yöneticilerimiz sayesinde buralara kadar geldik. Bize de bu esas bu çeltikçiliği öğreten Uzun Köprü'den buraya gelen birkaç tane çiftçi, çeltik çiftçisi arkadaşlarımızdır. Biz bunlardan feyiz aldık, örnek aldık. Bugünlere kadar geldik. Bugünden sonra da biz bu işe devam etmek istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu diğer gelen arkadaşlarınızdan mı öğrendiniz? Bu uzmanlardan mı öğrendiniz bu bütün ekimi?
Genellikle onların cesaretinden biz de cesaret ettik. Genellikle onlar sayesinde.
Onlar sayesinde siz de çeltik ekimine başladınız.
Yani esasında onlar sayesinde biz bu işe girdik. Yani onları örnek alaraktan onlar mesela Birlik Çeltik dediğimiz bir arkadaşlar vardır. 8-10 bin dekar burada ekiyor. Efendim İbrahim Akgün arkadaş vardır. Arkadaşımız vardır. 8-9 bin dekar yer ekiyor. Yani bunlar bu işi yaptıktan sonra bizler de ufak çiftçi olaraktan biz bunların arasına katlanmaya çalışacağız ve devam edeceğiz bu işte. Azimliyiz.
Peki hasatta, çeltik hasadında en çok zorlandığınız kısımlar nelerdir?
En çok zorlandığımız konu çamur. Çamur. Çamurun içinden çıkarıyoruz.
Çamurun içinde.
Çamurun içinden mal çıkarıyoruz işte.
Çamur içinden en çok kullanılan pirinci üretiyorsunuz.
Yani evet. Çamurun içinden çıkan pirinci üretiyoruz ve çamurlanmadık yerimizde kalmıyor. Ne takımımızda ne kendimizde kalıyor yani. Evet. Bakma bugün temiz olduğuma benim.
Her tarafımız çamur oluyor.
<laughs> Kalan zaman çamurluyuz yani.
Doğrudur. Peki çeltik hasadı ne kadar sürüyor sizin ortalama? Bir dönem için, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizin şu anda kaç dönüm araziniz var?
Burada hasat yapılan.
Burada 105 dönüm arazi var. 3 günden beri uğraşıyoruz. Daha biçer düver yeni, şoförler de yeni olduğuna biraz zor oluyor. Bir de yerler yatık. Bu sene yerler, çeltikler yatık olduğu için biçimde de hasatta da zorlanıyoruz yani.
Yatık olmasının nedeni ne peki?
Rüzgar.
Aşırı rüzgarlardan dolayı bu yılki iklimsel değişiklik.
Aşırı rüzgar. 80 kilometre geçenlerde esen rüzgar Trakya'da 80 kilometreye geçti buralarda. Onun için bu çeltikler yattı. Çeltikler boylu. Aşağı yukarı göbeğimize kadar geliyor boyları. Onun için yani 110 santim, 120 santim falan geliyor.
Ortalama ne kadar boyları?
Başak da dolduktan sonra gövde dayanamadı.
Başak.
Dediği gibi hocamın kuvvetli rüzgarlar esti. Ürün de kaliteli, başak taneyi de dolgunlaşmaya başlayınca su içinde yetişen bir ürün olduğu için yatmaya daha müsait hale geldi yani.
Bu yatmada sizi tabii hasatta zorluklar çıkartıyor.
Tabii hasatta zorluk çıkarıyor tabii.
Hasatta zorluk çıkarıyor.
Ürün kaybı kısmı az da olsa oluyor yani tabii.
Hasatta zorluk. Tane kaybı oluyor. Ürün kaybı çok oluyor. Yani kenarlara bakarsanız böyle bir sürü kalan da şeyler oluyor, taneler oluyor. Yani başaklar oluyor. Makine atabiliyor. Yani bu su içinde yetişiyor. Su aldırabiliyorsun. Dikkatsizlikten dolayı. Bir de su aldırabiliyorsun makineye. Acemilikten dolayı. Olacaktır bunlar. Ama aşacağız bu konular, hepsini aşacağız.
Operatör Bey, o zaman bize bunlar hakkında bilgi verir misiniz? Bu öndeki tablonun boyutu ne kadar, bir kere ne kadar hasat yapıyor, bir kere ne kadar sıraya alabiliyor?
Önünde 5 metre 80 santim bir tane tablomuz var. O tablodan da paletler makine takılmış olan bir palet sistemi var. O palet sistemiyle tam kılı kılına geliyor. 6 metre falan civarında bir tablo olsa çok daha rahat olacak. Makinenin geniş olması bize yatıkları biçerken özellikle biraz zarar, zayiat yapıyoruz. Bu zayiatı da önlemek için tabloyu büyük almak gerekiyor. Makinamızda şu anlık bir sıkıntı yok.
Biraz çalışma sisteminden bahseder misiniz? Öndeki bıçakların boyutundan, işte ne kadar kesebildiğinden, bir saatte ne kadar hasat yapabildiğinizden.
Şimdi saatte normalde bir makine günde 45 dekarla 50 dekar arasında yer biçmesi gerekiyor. Fakat bu sene çeltiklerin çok yatık olmasından dolayı makineler bu sene 25 dekarla 30 dekar civarında yer biçiyorlar. Daha fazla yakıt yakıyorlar. Yatık olan olduğu için sapın hepsini içeriye alıyorlar. Yani 10 santim yukarıdan biçmen gerekiyor normalde. Böyle iyicene dipten biçiyorsun. İyicene dipten biçtiğin için hem yakıtı artırıyor, içinde harmanlaması daha fazla uzun sürüyor. Tane kaybına uğruyorsun. Çok sap giriyor içeriye. Bu yüzden Zorlana zorlana yavaş yavaş biçmeye çalışıyoruz.
Biçer döverde tane kaybı, tane dökmesi yaşanıyor. Bunun nedenleri neler?
Fazla sap, yani bu sene çeltikteki olan fazla sap. Bir de ayrıyetten makinenin düzgün ayarlanmamasındandır.
Makine hızından, yüksekliğinden, bunlardan mı kaynaklanıyor?
Hızından zaten suyun içinde fazla hızlı gidemiyorsun. Yani şu an yaptığımız kilometre en fazla 2 kilometre ile 1,5 kilometre arasında hızla gidiyoruz. O kilometrede gittiğimiz için tane kaybı yapmaması gerekiyor normal senelere göre. Bu sene yatıklar fazla olduğu için çok sap aldığımız için içimize, makinenin içine. O yüzden tane kaybına uğruyoruz.
Peki sistem nasıl işliyor makinenin içinde? Ön tarafta kesiyoruz. Sonra neler oluyor?
Ön tarafta kesiyoruz. Ondan sonra arkasında harmanlama, yani batör dediğimiz bir harmanlama ünitesi var. Harmanlama ünitesinden eleklere geçiyor. Sarsaklara geçiyor. Sarsaklardan da eleklere geçiyor. Oradan temizlenip tane depoya gidiyor. Depodan da dolduğu zaman traktör arabasına boşaltıp evimize götürüyoruz.
Olduğu zaman üstteki mekanizma açılıyor.
Evet.
Açıyorsunuz. Ondan sonra römorklara ya da işte başka bir yerlere dolduruyorsunuz.
Evet, römorklara götürüyoruz. Köyde de evimizde de bir tane kurutmamız var. Kurutmanın içine dolduruyor adamlar orada. Onunla da kurutuyorlar. Ve şu an 30 rutubet falan geliyor çeltikler. 28 ile 30 arasında geliyor. 15 saat falan bir kurutma sürüyor.
Bu kurutmayı da kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii kendimiz yapıyoruz. Kömürlü bir kurutmamız var. Onunla yapıyoruz.
Sıcak hava üflettiriyor. Şeylerle, fanlarla sıcak hava üflüyor. O makine devamlı alttan tane alıyor, üste veriyor. Alttan tane veriyor, üste veriyor. Bu harmanlama suretiyle onu hep kuru havayla, sıcak havayla o taneyi kurutuyor, çeviriyor.
Havayla kurutuyor değil mi?
Evet.
Sıcak hava üfleyerek kurutuyor.
Sıcak hava üfleyerek kurutuyor.
Devamlı da döndürüyor, harmanlıyor onu.
Devam. Devamlı harmanlıyı çeviriyor yani makinesi, onun makinesi başka. Burada yerli yapım da var. İtalya'dan gelen de, dışarıdan gelenler de var. Onlarla harmanlama yapılaraktan kurutuyor.
Peki ne kadar süre...
İçerisindeki empürteli malzeme malı da dışarıya üflüyor. Kurudukça hafifleyen mal empürteyi dışarı üflüyor rüzgarlar. O kısımları da var. Onun için rahat bir şekilde kurutmalar yapılıyor, yapılmaktadır yani. İstediğimiz derecelere kadar rutubetini aldırabiliyorsun.
Peki ne kadara kadar düşürüyorsunuz içindeki rutubeti? Yani ne kadar kadar düşürmemiz gerekiyor?
14 en az 14'e kadar olması lazım. Yani maksimum 14 olması lazım.
En az 14. Buradan 30-35 de alıyorsunuz.
Evet.
14'e kadar düşürüyorsunuz.
Yok, 26-28 arası alıyoruz. Evet, 28 arası alıyoruz.
26-28 arası alıyorsunuz.
14 rutube, azami 14 rutubete kadar düşürüyoruz. Ona zaten daha yaş olursa hem saklaması güç hem satması güç. Problem oluyor.
Peki kurutma işlemini yaptık. Kurutma işleminden sonra ne yapıyoruz? Pirinç fabrikalarına mı, çeltik fabrikalarına mı gönderiyoruz bunu?
Valla Eğer ki acil satacaksanız fabrikalara gönderiyorsunuz, pazar buluyorsunuz. Ama acil satmayacaksınız, saklayacaksınız, çuvallayıp depolamak lazım. Çünkü çeltik dökme hiçbir zaman için saklanamıyor, muhafaza edilmiyor. Mutlaka çuvallı olması lazım. Mutlaka aralarında havanın absorbe yapması lazım. Yani giriş çıkış, hava geçişinin olması lazım çuvalların arasında.
Hava geçişinin olması lazım.
Olmadığı takdirde çeltik rutubetli olduğu için şey yapıyormuş. Çürüme yapıyor.
İçinde çürümeler yapar, küflenmeler olur.
Çürümeler, küflenmeler hasıl oluyor. Yani bu şeyler oluyor. Onun için çuvalları saklanması daha uygun görülüyor çeltikte.
Peki o zaman depolamayı da aldık. Çuvalladık, depoladık. Ne kadar süre bekletebiliyoruz? Ortalama ne kadar bekletebiliriz? Yani en son zaman nedir?
4-5 ay, 5 ay, 6 ay bekletebilirsin yani. Onda bir şey yok.
4-5 aya kadar zamanımız var.
5 ay, 5 ay, 6 ay bekletebilirsin. Onda bir sıkıntı yok yani.
Pirinç fiyatları ne zaman çeltik fiyatları yükselirse o zaman piyasaya çıkartabiliyoruz o zaman.
Yo, zaten Türkiye'deki benim de ekonomik durumum var.
Ya da size mi bağlı bu? Nasıl oluyor?
Ben de bunu ekerken belki bedava ekmiyorum yani. Bir sürü maliyet getiriyor bana da. Birazını satıyoruz, birazını bekletiyoruz.
Parça parça da satabiliyorsunuz.
Parça parça da satma imkanımız var tabii yani. Onları var.
En çok nereye satıyorsunuz peki? Normal böyle özel şirketlere mi? Yoksa devletin şirketleri mi? Devlet toprak
Devlet TMO diğer seneler mal alıyordu. Bu sene mal alımını almadı, yapmadı TMO. Özel şirketlere satılıyor. Ne buğday alımı yaptı zaten TMO bu sene, ne çeltik alımı yaptı. Devamlı özel şirketlere veriyoruz, pazarlıyoruz. İnşallah buğday gibi olmaz çeltik fiyatları da özel şirketler arasında da bu şekilde devam eder gider. Yani çünkü buğdayda hiç kimse aradığını bulamadı. TMO fiyatı açıklamadığından dolayı Trakya'da buğdaylar düşük gidiyor. Düşük, daha hala düşük devam etmektedir. Anadolu'da, İç Anadolu'da olsun, İç Anadolu'da buğday fiyatları 1000 lira dolayında 900 lira 1000 lira arasında ama Trakya'da 600 lira ile 700 lira arasında seyretmektedir. Bu fiyatlar bu şekilde olduğu süre içerisinde de buğday da epeyce zahmet çekilir, sıkıntı çekilir Türkiye'de. Ayçiçeğinde de sıkıntı çekilecektir. Neden sıkıntısı vardır? 2013 yılında, 2012 yılında ayçiçeği fiyatı 1400 liraydı. 1450 lira, 1500 lira, 1600 liraya kadar ayçiçeği satıldı. Ama bugün Türkiye'de, Trakya'da ayçiçeği fiyatları 1200 lira dolayında seyretmektedir. Bundan da muzdaribiz.
Peki size şunu sorayım o zaman. Siz burada sürekli çeltik yetiştiriciliği yapıyorsunuz.
Çeltik yetiştiriciliği var, buğday var, ayçiçeği var, hepsi var bizim tarlalarımızda.
Bu arazide var. Tüm çeşitli ürünleriniz var o şekilde.
Var. Değişik ürünlerimiz var. Kanola ekiyoruz. Yani hepsini ekiyoruz. Bayırda da arazimiz, bayırla kıraç yerlerinde de arazimiz olduğu için Onlara değişik cinste ürünler ekiyoruz. Burada ovalarda olan yerlerimize bazı büyük yerlerimizi diğer arkadaşlara çeltiğe veriyoruz. Kendimiz diğer yerlerden, diğer arkadaşlardan icarla yer alıyoruz. Yani çeltik ekimi için esasında aslında arazilerin büyük ve arazilerin toplulaştırılması lazım. Bilhassa buralarda arazilerimizin artık bundan sonra toplulaştırması lazım. Ovalardaki arazilerin ovalısı olsun, bayırı olsun. Ufak arazide yapılan çiftçilik her zaman kısır çiftçilik oluyor. Yeterli çiftçilik olmuyor. Onun için arazilerin toplulaştırması en erken ne zaman olursa o kadar iyi olacaktır. Teşekkür
Peki bu yılki ortalama veriminiz nedir? Çeltik verim.
Çeltik verimi daha henüz tarlayı bitiremedik. Onun için kesin bir netice veremeyeceğim.
Ne kadar olur ortalama sizce?
Düşük. Bu sene düşük. Yani bu sene herhalde 500-600 kilo dolayında bir şey olacak.
Geçen yıla göre kıyaslarsak.
Geçen yıla göre çok düşük. Yani %20, %30 düşük bu sene.
Bunun asıl nedeni biraz önce bahsettiğimiz rüzgarlar mı?
Geç ekim, hasatın geç ekim olması bir, ikincisi şeyden rüzgarların, afatların öyle olması, tane kaybının çok olması. Yani burada şimdi tane kaybı bilmiyorum artık ne çıkar ama epeyce var yani tane kaybı. Başak bırakıyoruz çünkü tarlanın içerisinde. Yatık yerlerde başak kalıyor. Onun için tane kaybı epeyce var.
Hasattan sonra buradan aldığınız ürünü bir sonraki sene için tohumluk olarak ayırıyor musunuz?
Ayırıyoruz. Ayırıyoruz. Veyahut da sertifikalı alabiliyoruz bazı yerlerden. Yani tohumumuz değiştiği zaman, gençliği gittiği zaman onu sonra ekemiyorsun. Yani bilhassa çeltikte tohum çok önemli. Çünkü kırmızı çeltik dediğimiz haramzade çeltik çok oluyor tarlalarda. Yani 5-6 sene sonra başlıyor haramzade çeltikler çıkmıyor. Bazılarında 2 sene 3 sene sonra çıkıyor. Bazılarında 5-6 sene sonra çıkıyor. Tohum çok önemli çeltikte. Yani bu kırmızı çeltiğin çıkmaması için ne imkan varsa kullanılması lazım Türkiye'de. Ama daha henüz bunun önüne geçilmedi. Hatta ve hatta otun önüne dahi doğru dürüst geçilmedi. Yani otla, ilaçla mücadelemizi bile tam manasıyla yapamıyoruz. 3 sefer ilaç attığı yerler oluyor bu sene. Mesela bu sene, bu yıl için. 3 yıl, 3 sefer ilaç atıldı.
Peki en çok ne için ilaç hangi zararlı ya da hastalık için ilaç atıyorsunuz?
Ot, darıcan otu var.
Darıcan otu var, kız otu dediğimiz bir ot var. Onlar için ilaç kullanıyoruz. Başka pek fazla bir otumuz da yok ama öldüremiyor.
Yabancı ot çeltikte, genelde yabancı ot.
Yabancı ot yani. Baş düşmanı bu çeltiğin yabancı ot ve az önce söylediğim gibi kırmızı çeltik dediğimiz kart çeltik, yani haramzade çeltik oluşuyor. Bu esas çeltiğin düşmanı bunlar. Bunları öldürmek lazım yani nasıl nasıl olsa nasıl nasıl öldürmek lazım. Ama kırmızı çeltiğin önüne daha henüz geçilmiş durumda değiliz.
Ya kırmızı çeltik bir onun bir ilacı ya da başka bir şey yok mu?
Yok, yok, yok. Türkiye'de onun ilacı yok. Yok.
Yani sizin uyguladığınız başka yöntemler var mı? Kendinizce uyguladığınız.
Biz daha yeni çeltikçi olduğumuz için henüz sardırmıyoruz. Neden sardırmıyoruz? Hep sertifikalı tohumluk alıp tohumluk ekmeye çalışıyoruz.
Sürekli bunu uygulamaya çalışıyorsunuz. Peki aradaki farkı hiç dikkat ettiniz mi?
Sürekli bunu
Sertifikalı tohum ektiğinizdeki verim farkı ya da kalitenin ya da
kalite farkı da var, verim farkı da var. Buğdayda da var, ayçiçeğinde de var bu sertifikalı tohum önemlidir. Yani kalite farkı da vardır, hepsinde vardır. Yani sadece şeyde çeltikte de değil, buğdayda da vardır, ayçiçeğinde de vardır, efendim kanolada da vardır. Sertifikalı tohum, tohumluk iyidir.
yani tüm ürünlerde sertifikalı tohum kullanmak en iyisi aslında, değil mi?
En iyisi, en iyisi sertifikalı tohumdur.
Peki ortalama bir dekara ne kadar tohum atıyorsunuz?
18 ila 23 kilo, 23 kilo arasında tohum atılır.
Bir dekar için 18 kilo.
Evet. Yani 1000 metrekare yere 18 kilo ile 22-23 kilo arasında tohum atılmaktadır.
Serpme ekim yapıyorsunuz değil mi bunu? Yani
Serpme. Serpme ekidir. Yani gübre serpmecilerle ekiliyor zaten bunlar. Gübre serpme makineleri onlarla saçılıyor. O tohumu da zaten bir gün öncesinden, iki gün öncesinden çimlendirmek gerekiyor. Onu da suyun içerisine kendisini bırakması için tohumun. Eğer ki kuru tohumu suyun üzerine atarsanız tohum kendisini aşağıya salmaz. Suyun üzerinde kalır. Bu sefer de o, suyun akışlarından, efendim rüzgarın etkisinden tohumlar bir köşeye toplanır, kalır. Bu sefer de diğer yerlerde boş kalır. Orası da çeltik üzerine çeltik olur.
bu yüzden de bir gece önceden ıslatmamız gerekiyor.
Yani bunu patlatmamız gerekiyor. Yani ağırlaştırmamız gerekiyor tohumu.
Değerli izleyenler, bugün sizlerle beraber Tekirdağ Hayrabolu'daydık ve çeltik hasadını gösterdik. Bir başka programda görüşmek üzere.